Birinci Murat, Osmanlı Devleti'ni bir beylikten büyük bir imparatorluk haline getiren en önemli sultanlardan biridir. bin üç yüz altmış ikide tahta çıktıktan sonra Edirne'yi fethederek başkenti Bursa'dan Edirne'ye taşıdı. Bu hamle, Osmanlı'nın Avrupa'ya yönelişinin simgesi oldu. Kosova, Sırpsındığı ve Çirmen zaferleriyle Balkanlarda Osmanlı hakimiyetinin temellerini attı. Aynı zamanda devlet teşkilatında vezirlik, defterdarlık ve kazaskerlik gibi kurumları oluşturdu. bin üç yüz seksen dokuzdaki birinci Kosova Savaşı'nda büyük bir zafer kazansa da savaş sonunda şehit düştü. Onun yönetimi, Osmanlı'nın askeri ve idari anlamda kurumsallaştığı bir dönemi temsil eder.